Aa, şuraya bakın.
Hadi çabuk çabuk abi.
Ya koş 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 koş.
Hadi kaldır.
Ölmüş mü acaba?
Hanımefendi iyi misiniz?
Kaldıralım.
Abi senin suçun yok, kendi atladı.
Hanımefendi iyi
Ben de gördüm evet.
Aç kapıyı. Tut.
Hadi,
Kollarından tut, kaldır.
Yavaş, yavaş.
Açsana kapıyı.
Hadi gelin.
Acele et. Tut tut. Çek.
Abi bunu düşürdün.
Alo. Salih, telaş yapma ama bir kaza yaptım ben.
Kaza mı yaptın?
Ya bir kıza çarptım. Aniden önüme atladı biliyor musun?
Kız iyi mi?
Ne bileyim ben.
Ya sen?
Yok ben iyiyim. Hastaneye götürüyorum, haberin olsun, tamam mı?
Tamam, biz hemen geliyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu Salih?
Yılmaz bir kıza çarpmış, hastaneye gidiyorlarmış.
Fırla hadi fırla.
Açılın açılın.
Sakin.
Açılın.
Hadi abi.
Tamam.
Çabuk çabuk. Hadi çabuk hadi.
Yavaş yavaş.
Dikkat edin.
Hadi yavaş.
Açılın.
Çekil.
Dikkat edin.
Hadi.
Yavaş.
Siz burada bekleyin.
Abi birden önüme fırladı ya. Bir anda oldu yani. Frene bastım olmadı. Mesafe olsaydı hani direksiyonu kırsaydım olurdu yani.
Senin bir suçun yok ki Yılmaz.
Abi görenler de aynen böyle söylemişler zaten.
O kıza bir şey olursa Salih.
Bunları düşünme şimdi.
Toparlan biraz Yılmaz.
Yılmaz Bey.
Efendim. Nedir durum? Ne oldu? İyi mi? Yani iyileşecek mi?
Telaşlanacak bir şey yok. Hanımefendi gayet iyi.
Geçmiş olsun Yılmaz.
Onu görebilir miyiz?
Hala baygın.
Baygın mı? Bir şey mi oldu? Normal mi bu?
Normal. Siz tedirgin olmayın. Zaten bu gece müşahede altında tutacağız.
Yılmaz şimdi yakınlarını haberdar etmek gerek.
Sen o işi halledersin.
Hı hı, tamam.
Sağ ol.
Yılmaz Akın siz misiniz?
Evet benim. Buyurun.
İfadenizi almamız gerekecek.
Tabii buyurun.
Evet.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler.
Neyse Yılmaz, geçmiş olsun. Allah'tan tanıklar her şeyi görmüş de polis suçsuz olduğunu anladı yani.
Derdim o değil Ekrem. Şu kız bir kendine gelse.
Heh, kızın ailesine ulaştın mı?
Yok abi. Hemşirelerle konuştum. Kızın üzerinden kimlik falan çıkmamış.
Çıkmamış mı, niye?
Sedyeyi taşıyanlarla da konuştum. Etrafa bakındık ama...
Yılmaz'ın arabasına düşmüş olamaz mı?
Benim de aklıma geldi. Baktım ama yok.
Allah Allah.
Ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceğiz. Kız ayılana kadar elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz. Ne zaman gelir kendine?
Nabzı ve tansiyonu normale döndü. Her an kendine gelebilir.
Sağ olun. Uyanıyor, doktor çağırsanıza. Merhaba. İyi misin?
Sen kimsin?
Ben mi? Yılmaz.
Yılmaz.
Evet, Yılmaz.
Burası neresi Yılmaz? Ne oldu bana?
Tamam. Tamam, yorma kendini, doktor gelecek şimdi. Tamam mı? Buyurun doktor bey.
Bir kaza geçirdiniz küçük hanım.
Kaza mı?
Önemli değil. Nabız normal. Korkacak bir şey yok. Yorgun hissetmeniz normal. Tansiyon ne durumda?
11'e 8.
Serumu yenileyin.
Peki.
Yakınlarına haber veremedik. Adını söyler misin?
Adım. Adım ne benim?
Yani üzerinden kimlik çıkmayınca.
Yılmaz. Adım ne benim?
Henüz kendine gelmemiş. Biraz daha dinlensin.
Hayır. Hayır.
Tamam, sakin ol. Tamam geçti, iyi misin? Burada güvendesin. Korkmana gerek yok.
Ne oldu bana?
Yani ben sana arabayla çarptım.
Çarptın mı?
Yani özür dilerim yanlışlıkla.
Ne zaman çarptın?
Bir dakika, ben doktoru çağırayım. Buyurun.
Nasılsınız küçük hanım?
Bilmiyorum.
Memur bey ifadenizi alacak. Kazayla ilgili.
İsminizi öğrenebilir miyim bayan? Adınızı, soyadınızı öğrenebilir miyim?
Hatırlamıyorum.
Kazayı hatırlıyor musunuz?
Burada mı olacaksın?
Hı hı.
Doktoru duydun, zaten yorgunsun. Beklemenin ne anlamı var?
Yok, ben bekleyeceğim.
Yılmaz, perişan oldun. Hadi yürü.
Hadi abi, itiraz yok, yürü.
Hadi, hadi.
Hem onunla başka şeylerden konuşmak daha iyi gelecek bana.
Dediğin gibi olsun Yılmaz.
Akşam Hayri'de görüşürüz. Tamam, hadi burada indirin beni.
Tamam.
Gecikme Yılmaz. Biz Hayri abinin oraya gidiyoruz ha.
Tamam, gecikmem. Hadi eyvallah.
Bizden de kaçıyorsa pes vallahi.
Bir yerlere sığamamak nasıldır bilirsin Salih.
Hı hı.
Var mı üstüne?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir sürü alete soktular. Hatırlamam için bir sürü resmi gösterdiler. Bir sürü ses dinlettiler. Hiçbir işe yaramadı.
Kendini üzme lütfen.
Kafamda hiçbir şey yok. Anlıyor musun? Ne bir anı, ne bir resim, ne tanıdık bir yüz. Kafamın boş bir çuvaldan farkı yok.
Hemen getir.
Yaptığınız testler işe yarayacak değil mi? Eğer buradaki olanaklar yetmiyorsa başka bir yer tavsiye edin. Gerekirse yurt dışına götürelim. Ama bu sorunu bir şekilde bugün...
Sorunun kaynağı fizyolojik değil, psikolojik.
Nasıl yani?
Yani buna çarpışma neden olmamış. Bu yüzden sıkıntımız olanaklarımızla ilgili değil. Hafızasının geri gelmesi tamamıyla ona bağlı.
Yani ne yapacak bunun için?
Bekleyecek Yılmaz Bey. Hepimiz bekleyeceğiz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.